Bakmayın geçin.
Ya dinliyor musun lan oğlum?
Seni taşı dele vur dedim kalsın.
Nasıl sıçarım ben ona? Nasıl orada asla veriyor katiller ya. Bu rahmetli Yavuz Adayı da yanı parada çaşı çekilmiş ya. Adam bakıyor daha kurtaramayacağım ya. Diyor ki dayı Müslüman yok mu? Yavuz Adayı da diyor amına koydum onu şapkası burada Müslüman olur mu? <laughs>
Yarım para Müslüman ne sikar et.
Ha, diyor nasıl diyor Şerif dayı hele dediyse usul oturdum diyor. Ha bir yere gidemiyorum diyor. Sakallı diyor böyle diyor.
İsrafil abi.
Can.
Hayrola, ne iş yapıyorsunuz burada ya?
Abi Hristiyan'ın mahalleye içme suyu yaşarım. <laughs>
İçme suyu mu bu?
Hem içme suyu hem bok suyu. <laughs> Oğlum geç benim başıma ben
Geçti. Ne içeyim ben ne içme suyu döküyorum.
Bunun adına başka ne diyorlar? <laughs> Ha, şey bunların
Bilmem.
İrimeliye kanalizasyon döşüyoruz.
kanalizasyon. Yaşıyoruz abi. Hem döküyoruz hem döşüyoruz.
Bırak sen.
<laughs> Al anam al.
Haberci ben adam gülme.
Sana.
Ahmet kalk bak.